Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın yirmi dokuzu, Eylül'ün yirmi dokuzu iki bin yirmi üç Cuma günü. Hayırlı cumalar, cumalarınız hayırlı, uğurlu, güzel seneleriniz, yıllarınız, mutlu günleriniz geçsin Allah'ın izniyle. Sizin için bir gene fincan kahve yorumlama başlayacağız. Nedir haliniz, çıksın falınız. Şimdi bu cuma günü için sizin için bu fincanı içtik ve yorumlamaya başlıyoruz. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Şimdi sizin için, siz fincanın içini gördünüz. Sizin için yorumluyorum. Görüyorsunuz aşağı kadar bir böyle sevinç haberiniz var, mutlu haberiniz var, hane dışından haberler var, yollar var, müjdeler var, sevinç haberler var, gözyaşlar var ve sevinç gözyaşlarınız var, baya var var. Yani e, yolculuk var, uzun bir yere gideceksin, yolunuz var. Artık nereye gitmek istiyorsunuz? Ve bir e, bir paralı dolumunuz olabilir, bir aşkınız bu düşüncedesin. Bir birikim, bir yatırım yapmış olabilir, düşünceleriniz olmuş olabilir ve candan gönülden bunu yapacaksın. Kararlı bir, sanki karar vermişsin, diyorsun ki ben yapacağım, bir şey saklıyorsun gibi. Böyle bir birikim yapmışsın, bir çaba yapmışsın, bunun için mücadele yapmışsın, diyeceksin iyi ki ben yapmışım, çok kararlısın ve hayaline ulaşıyorsun Allah'ın izniyle. Ve içiniz biraz kırgındır, biraz e, bir iki kişi seni böyle üzmüş ve ciddi bir olay olabilir. Belki içinizden bir süreç geçmiş, kızgınlık, kırgınlığın var. Haber bekliyorsunuz, düşündüğün kişiler var. Bazı kişilerle alakalı olabilir. Çok ağır bir ilerliyorsunuz Allah'ın izniyle ve haksız değilsiniz ve ve unutulmuş gibi çok böyle zorunuza giden bir şey var. Biraz sessiz kalmışsın, sessizlik var sizden. Ee, böyle bir sanki sessiz kalıyorsun gibi. Çok sakin kalmaya deniyorsun gibi. Bir sanki bir özür size, bir kişi bize size aranızı bozan biri, sıkıntıya sokan bir bayandır. Buradan da beklentiniz var. Bu bayan sizden özür dileyecek. Ve biraz zamana bıraksan, sessiz kalsan daha iyi. Buradan doğrusu desen size. Ve geçmişe takılı kalmayın gibi bazı olaylar var. Ve aile etkisi var. Bir yüzük e, olayı var. Ya e, bir E, G var, Z var harfi, bir alttan alttan bir şeyler saklı gizli yürütüyorsun. Bir nişan, nişan gibi bir şey görünüyor. Bir de bir kişinin yardımı size dokunuyor ailede ya da yakın çevrede destek alıyorsunuz arkadaş ve istediğin oluyor. Biraz daha süreç var. Biraz daha beklemen ve Allah'ın izniyle ve sene sonu görüşme, konuşma istediğin gibi olacak Allah'ın izniyle. Ee, birini artık e, sürekli dörtlüyorsun, bir şey yapmayın. Hani bir şey bir şekilde iler, ilerlenmek istiyorsun daha fazla. Biraz da bir e, bu kişi artık nedir? Biraz ağırdır, biraz. Bir bu kişinin isminden M ile G harfi olan bir kişi daha gene çıktı. Bir e, dokunduğu zaman sanki etki gösteriyor bu kişi. Tetikleniyorsun sürekli. Sanki canınızı sıkabilir. Biraz egolu bir erkek var. Karakteri bayağı egolu, bayağı sert gibi. Biraz kendini sıktıkça aynı döngüde devam ediyor. Bunun için yani öyle olmasanız sizin için daha iyi olur. Çünkü e, fazla sert bir kişidir bu sert kişi sizi incitebilir yani. Aklındaki kişi çok rüyadasın sürekli, bu insan bir şekilde rüyalarına geliyor ya da düşündüğün için değil ve A harfi çıkmış ya E harfi olabilir su isminden isminden ve sanki takibi bırakmamış, sürekli uzaktan uzaktan sizi sürekli takip eden biri. Bir görüşmeniz olacak, bir konuşmanız da olacak bu kişiyle. Şaşkın da bir kişi var. O yük kalkacak yani. Ve hissedebiliyorsun bunu. Ee, ve güzel bir fırsat elinize geçiyor. Biraz cesaret etsen daha iyi. Ve tepkinizi ve tekinizi biraz daha kontrol et daha iyidir. Doğru.
Ve bir de arkadaşlar buradan beklendiği gibi bir, bir davete gideceksiniz. Çok mutlu bir sonuç alıyorsunuz. Kocaman bir kartal var, bir mücadele ediyorsun. Sabrınızla, başarılıyla bunu başaracaksın. İşten ilgili bir durum var ve bunu sağlayacaksın. Bir de bunu çok güzel kariyer de olabilir. Böyle açılacak bir kişi size her şeyi anlatacak gibi bir durum var. Ve biri yolunu ya da değiştireceksin olabilir. Bulanmışsınız. Aşırı bir ağırlık üstünüzde ve enerjini düşürmüşler yani. Ve sizin hak ettiğiniz bir verilmediğin gibi bazı şeyler var. Ve kargaşalar var burada. Bu şanssızlığıyla artık umudunuzu kaybetmiş gibisin ama pek fazla e, söylemek istediğin söylememişsin ama zamanı geliyor söyleyeceksin ve konuşacaksın bu nedir? Bir de burada dörtgen görünüyor. E, hem geliriniz artıyor, bir miras da elinize düşebilir, aydınlığa çıkacak. Bu nedir? Bir de buradan vakit var. Bu vakit üç vakitten artık hak ettiğin neyse kavuşuyorsun, kazanıyorsun gibi. Şu an biraz daha sırtından o yükü kaldırıyorsun, kaldırmaya çalışacaksın. Sebepsiz bir tartışma gibi bir kişi ile anlaşmazlık olabilir gibi. Olayı büyütü, biraz büyümüş gibi bir şey var. Çoktan sanki bu olayla bağlantısı güne gelmemiş ama güne gelecek, ortaya gelecek. Buradan da üzülüyorsun gibi ama konuşma var. Ya biri sizi küçük düşürmüş ya da gururun incitmiş ya da gururunu sermiş, farkında değilsin. Sonra da bana niye söylemedin, niye demedin, neden duymadım diyeceksin gibi bazı durumlar var. Böyle bir duruma girebilirsin ya da düşebilir, bilirsiniz. Bir hamile bir bayan var buradan. Bir de Bu bir kişi sanki açılmak istiyor. Kapalıdır ama diyor açılacağım ona. Üç kapınız sırılanmış iki misafir size geliyor. Bu iki misafir size mutluluk getirecek ve güzel haberler var size canım. Yollarınız da var. Ve karşılıklı bir konuşmanız olacak ve bir haber geliyor, sonra da görüşmeniz olacak. Açık bir alandan konuşuyorsunuz gibi bir bulunacak bir tesadüf de olabilir. Bir telefon alıyorsun gibi onda bu ortama giriyorsunuz gibi arkanızdaki bir görüşeceksin bir kişi ile bir anahtar var. Size güzel bir bir güzel bir şekilde gelecek ve buradan da bir Allah'ın izniyle bir mutluluk da size gelebilir canım. Buradan da Allah'ın izniyle müjdeli haberleriniz olur ve görüyorsunuz. Buradan da üç kişilik bir misafir var. Bir kişiyle gördüğün kadar tokalaşıyorsun, uzun boylu ve elinden bir telefon da var. Burada tokalaşmışsın. Bir teklif var sizden. Bir uzun bir yolculuğunuz var. Bu yolun sonu sizin için çok güzel. Yani on vakitin çıkmış bir şey, farklı bir şekilde bu haber size gelecek, güzel bir şanslar var. Önünüzde bu güzel şanslar size mutluluk getirir. Stres, biraz sağlık durumunu çok düşünüyordun. İyisin bir şey bazı gündeme gelebilir bu neyse. Sanki vakit değil, sanki zaman değil gibi biraz şüphecisiniz. Bu şüpheyi bitireceksiniz. Biraz da sonuç alıyorsun, sonunda stres yapıyorsun. Huzur, huzursuzluk yaşamışsınız. Ya karmaşadasın ve bunlar hepsi geçecek. Rahat olacaksın Allah'ın izniyle. Burada tereddüt ediyorsun, düşünüyorsun, taşınıyorsun bir içinizde ve aramak bir kişi istiyorsan arayabilirsin, bekliyorsun. Bir mücadeleye geçeceksin ve konuşmalar açıksın ve tereddütsüz yaklaş bu kişiye, aklındaki kişiye ve duygularınız savaşıyorsun duygularla. Önünüz aydınlıktır, biraz korkularınız var.
Size savaş vererek mücadeleni vereceksiniz. Bunları diyelim. Allah'ın izniyle her şey dört dörtlük sizin için ve olacak Allah'ın izniyle. Artık ne istiyorsan Rabbim sana gönlüne göre versin Rabbi diyelim size. Ay, canlarım benim. Üstünüzden biraz negatiflik var. Bir şey sonra da öğreniyorsun gibi. Canın sıkılmış, canın sıkın, kafana takmışsın gibi. Bir kalabalık içinden e, biraz sıkıntılı gibi bakışların var. Bir bayan var. Bu arkanızda e, bu kişi E ile Z, K harfi var. Bir konuşma isteği var. Sizinle barışmak isteyen biri. Kaç gün bu böyle bir şey şaşıracaksın bu kişiyle. Ve küs olduğun biri olabilir. Yani bir kişiyle konuşacaksınız yani. Bu karışık bu aralar baya. Kafası karışık. Bir dargınlık var. Bu da bitecek yani. Allah'ın izniyle. Bir de ayağını uzatmış buradan bir erkek var. Bu kimse bir ayaklarını ve dibinize dibinize gibi görünüyor. Ve buradan sanki bir şey sizden isteyecek, söylemeyeden bazı şeyler var. Bir konuşma, bir karara varacak bir şey sizden isteyecek. Uzun boylu bir kişi var canım. Ve ayaklarını uzatmış size bir girişimden bir şaşırtacak bir şey olacak. Önünüz çok açıktır ve beklentiniz var, duygularınız var. Bir taraftan da bu insanlar bak karışık bir vaziyette görüyorum. Ama aydınlanacak konuşmalar olacak aranızda. Bir anlaşma da olabilir, bir teklif de olabilir. Bu küçük küçük karıncalarınız var gördüğüm kadar. Maddi anlamda çok bolluk berekete geçeceksiniz. Beklenmediğin bir kişi hızlı bir şekilde, böyle hızlı şekilde bir bolluk bereket geçecek hayatınıza.
Gerçekten bir şey çok dilemişsin. Bu kişide bir aydınlık haberi size gelebilir. Her an gelebilir. Her an konuşabilirsin hızlı bir şekilde. Bu yakından, yani fazla uzun süreden değil. Bir iltifat alabilirsin. Çok sosyal çevrenizden de olabilir bu. Ama gerginlik var hayatından bayağı. Ya bir şey kaybetmişse geri geri kazanıyorsun, buluyorsun. Ya bir şey kişiden şüphe düşmüşsün ya da şüpheleniyorsun. Yani bu bir şüphen de var. Sanki eşyanız kaybolmuş ya da bir, ama bu neyse peşine düşüyorsun. Biliyorsun. Bu aralar daha dengeliniz havada olduğunu görüyorum. Kafa karışıklığı var. Bir kişide bir yardım dokunacak E ile İ harfi olan arka arka size bir destek verecek görüyor. Size yardım edecek, yol gösterecek bir plan olabilir. Bir dileğiniz de çok hızlı bir şekilde olacak. Bir de ayın başına kadar, gelecek ayın başına kadar bir haber işle ilgili çözüm noktası olacak. Küçük küçük müjdeler alacaksın. Küçük de göz aydınlığımız da var ve buradan da hızlı bir şekilde gidiyorsun. Bir gelişme olaylar var, görüşme var ve burada telefon haberi var. Bir seyahate de gidebilirsin. Aşırı göz var. Çok ağırlık var. Bu ara, bu aralar çok böyle ağırlığa girmişsin. Ve kararlar, durumlar anide verebiliyorsun. Ve hareketli görüyorum sizi, bayağı hareketlisiniz. Bu nedir? Bir erkek bir iş yapıyor, bir işle uğraşıyor. Çok yukarıdan çıkmış ve yüzü toplu ve yumuzu geniş biri. Ve kocaman bu kişinin ve M harfi olan ve itibarlı, iyi yürekli, yükselecek, daha yukarı çıkacak, daha aydınlığa çıkacak, daha işi şansı düzgün gidecek. Ve çok da bu kişi daha fazla e, yani iyi bir yerlere gidecek arkadaşlar. Bir de bakalım tabağınıza.
Niyetini tuttan tutmayana herkese gitsin. Kurşununuzu da biliyorsun dökeceğiz. Söyleyen kişilerin ve ismini yazmışız ve herkese geliyor. Kimse birisine tek değil. İzden kim istiyorsan ona gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir kalabalık var, bir tedirginlik var, süreç bekliyorsun. Hızlı bir şekilde karar vermeyin, biraz karşılaşma olacak. Ansızın iki kişiyle konuşabilirsin ve temiz iki yolunuz var, bir dileğiniz var ve bekliyordum, bu dileğiniz de olacak Allah'ın izniyle. Çoktandır beklendiğin o dileğiniz gelir. Ve parça parça zaten sıkıntını atmışsınız. Bir sonuç size gelecek. Bir güzel bir şekilde bir sonuç alıyorsun. Bir kişi size adım atıyor ve sıkıntını atıyorsun. Rahatlama olacak. Aydınlıklar oluyor. Bazı şansın biraz ağırdan gidiyor ama ama olacak yani. Allah'ın izniyle hanenin içinde bir harf var. Birisinin olayı var. K ile M harfi olan biridir. Bir bir yere gidecek ya gitmeyi düşünüyor ya düşünüyor. Ve bir de bir e, buradan da bir ateş püsküren bir biri var. E, bu kişi patlama gibi ve hak etmedi, sanki karşılaştı ve sonunda patlayarak sanki ortaya koyacak gibi bir durum var. E, bir şeyleri düşünmeden böyle bir hızlı bir şekilde bir karar vere, verecek biridir. Özellikle ilişki konusundan ikili ilişkilerden evli ise bunun da bile hanenizin içinde birileri var. Ee, bir kıskanıyor zaten sizi gördüğüm kadar ve bir işiniz var ve Allah'ın izni ile e, yedi vade ile bu nedir? Gerçekleşecek ve yükü üstünden kaldırıyorsun. Rahatlama olacak, bu yükü atıyorsun, rahatlamıyorsun. Buradan da iyi şeyler düşünüyorsun ve dilek var, güzel şanslar var, mutluluk var hanenizden de bereketleniyor, bereketlendiriyorsun zaten.
Ve Allah'ın izni ile ve zaten bol bol dua da ederseniz çok iyi olur bu günlerde. Bu ay hepsi dua günleri de çok güzel. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Ee, kim istiyorsa numaram oradadır. Bana ulaşabilir. Hem neyse hangi fal istiyorsa bana ulaşabilirler. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.